Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem zahar mücella aziz latif ruh şerifleri için, al ve ashabı için, Cihar yar güzin Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazretlerinin ervahı için. Pir Miran, Pir Zahri Evran, Muhammed Yar Ekber Yemeni.
Mudurnu Kent Konseyi Mehmet Can Türkmen. E, yüzyıllardır devam eden bu gelenek her hafta Cuma günü sela verildikten sonra e, sürekli şekilde tekrarlanır. Esnafın, yöre halkının e, birlik beraberlik içinde e, esnaflık geleneğin devam etmesini sağlar. E, bu duaya katılanlar e, normalde Aras'ta çarşı esnafı katılır. Fakat bu duanın da önemli özellikleri vardır. O da şudur. E, oturarak çalışan e, terzi, ayakkabıcı, kunduracı esnafı ayakta dua eder. Ayakta çalışan demirci, e, işte ayakta çalışan başka meslek erbabı da oturarak dua eder.
Benim bir seksen iki yaşındayım. yetmiş beş senesini biliyorum.
Bu esnaf duası ne ifade ediyor Mudurnu için?
Mudurnu için esnafların bir araya gelip çıraklarına efendim yetiştikleri hakkında duayla destur verilmesi.
Mudurnu'da yedi yüz yıldır devam eden esnaf duası, müminlerin kalbinde vardır vefası. Muhammed'den gelir bunun şifası. Dillerde devamlı, gönüllerde duası. İnşallah devam eder yine bu esnaf duası.
Evet, Mudurnu'da ne zaman yapılıyor bu dua?
Cuma selası ile beraber başlar. Bütün toplaşır buraya arkadaşlar, kardeşler. Duamız beraber, nefesimiz beraber olur. Kalplerde bu nurlar yerini bulur. Bütün müminler memnun olur. Gelen misafirler de hayret eder. Bizimle beraber duada bulunur.
Nerede yapılıyor bu dua?
E, çarşının ortasında efendim yapılır. Efendim dualarla böyle hayırlar alınır.
Ölülerimize sevap olsun diye yapılır hayır. Mudurnu'nun etrafı bayır. Dedim kardeşim iki tane de bize ayır. Midemiz acıktı zaten, doyurur bizi bu hayır.
Bu hayır dağıtılması için illa vefat eden olması gerekmiyor. Normal esnaflarda e, hayır dağılmazsa bile normal esnaflardan birer parça ekmek, birer parça tatlı yanında her hafta e, geleneksel olarak dağıtılır.
Bu esnaf duası senelerdir Mudurnu'da yapılmakta. Esnafların demirciler, ayakkabıcılar, bütün esnaf, bakkallar, bizim pirlerimiz var. Bu pirlerimiz şeyine her hafta burada cuma gün bu esnaf duası olur. Benim bildiğim bildiği yıllarca yapılıyor. Şimdi zaten de esnaf çok olduğu için bu durumda Orta Asya'dan hep esnaflar gelmiş oturmuş. Sanatkarlar gelmiş oturmuş. Ahiler, ahiliktir bu esnaf duası. Ahiler buraya çok yerleşmiş. Büyük caminin yapılmasına da ahiler sebep olmuştur.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahu Teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin ashabı için cihar yâri güzin Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in hazaratının ervahı için. Mübarek Ramazan-ı Şerif'te tutmuş olduğumuz oruçları, kılmış olduğumuz namazları, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatı, okunan Kur'anları katında kabul eyle ya Rabbi.
Cuma günleri selâ-i müteakip yapılan bir esnaf duasıdır. Bu duanın öncelik tarihi bilinmemektedir. Aşağı yukarı altı yüz küsür yıla dayanmaktadır. Buradaki amaç esnaflarımızın birlik beraberliğini sağlamak.
Bizlerin Ekber Yemeni bizim pirimiz. Biz oturduğumuz yerde çalıştığımızdan ayakta dua ederiz. Demirciler ayakta çalıştıkları için oturduğu yerde dua eder. Bu dualar birbirinden bu şekilde ayrılır. Bu dua beş altı yüz seneden beri, Mudurnu'nun kurulduğundan beri devam eder.
altı yüz küsür sene evvelden beri bu esnaf duası Selai mütakip Büyük Cami'nin imamı tarafından yapıla gelmektedir.
Mudurnu bin üç yüz altı yılında Osmanlı topraklarına katılmış. Bu ahilik duası Selçuklu geleneği. Yani bunun altı yüzdür, altı yüz ellidir yorumu yok. bin üç yüz altının üzerine bugüne kadar kaç sene geçtiyse yedi yüz küsür yıldır bu ahilik duası ilçenin, esnafın sağlığı, sıhhati, selameti için bir haftalık olarak da yapılan bir dua. Bir yakını vefat eden de bu duada hayır ekmeği, lokum ekmeği, ayran bir şekilde bir şey dağıtmakta.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin El Fatiha.
Ekmek olur mu? O helvayı neyle yiyeceğiz biz?
Abi bir dakika müsaade et.
Ayran.
Efendim?
Neyle yiyeceğiz? Bununla yiyeceğiz.
Efendim ayran.
Oo, ayran da gelmiş. Muhteşem. Yaparız, hepsini hallederiz. Hadi bakalım. Hayırlı işler diliyoruz. Bütün Mudurnululara, Mudurnu esnafına.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad. Vadesi tamam olanlara iman, Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Pak münevver mudahhar mücella aziz latif ruhu şerifullahi teala aleyhi mecmain hazretinin ervahı için. Pir Piran, Pir Mizahı Evran, Muhammed Yar Ekber Yemeni, Pir Fenadar.
Mudurnu'muzda e, Yıldırım Beyazıt Camii'nde e, verilen selayı mütakip e, Mudurnu'muzda esnaf duamız yedi yüz küsür yılda, e, yıldan bu yana yapıla gelmektedir. Esnaf duasının yapılmasındaki gaye esnaflarımızı, esnaflarımız arasındaki birlik beraberliği sağlamak, esnaflarımızın pirlerine dua etmek.
Pir Beyran, Pir Zaki Evran, Muhammed Yar Ekber Yemeni, Pir Fenadat, Selman-ı Pak, Cömert Kasap, İdris Nebi, Davud Nebi, Şeyh Şazeli, Zeynel Abidin, Yemen'de Attar Veli, cümle gelmiş pirler ve üstadlar ervahı için, Baki'de kalan üstadların selametliği için, Ya Rabbi beldemizi, yurdumuzu, ordumuzu, güvenlik güçlerimizi her türlü kazalardan, belalardan, yangın, zelzele, sel felaketi, trafik kazası ve terör belasından sen muhafaza eyle Ya Rabbi. Lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'as seyyiat ve terfa'una biha ala'd derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'al hayrat fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Cumamızın mübarek olması için, dağıtılan dağım sahiplerinin ahirete irtikal eden bir cümle mevtalarının ruhları için. Fatiha. Bakide kalan üstadların selametliği için. Vakti salah yevmedi ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'al ehval. Habibullah ruhu için. Allah.